Ben Deniz.
Tabi bugün size çok iyi yapacağınız bir şey göstereceğim. Hem basit hem kolay.
<laughs> Abone olun.
Tabi <laughs> gösteriyorum. Şurada gördüğünüz şeyleri,
Benim şeyim nerede? Ha.
bunları unutmayın. Bu benim, bu Deniz. Yani şu yanındaki çocuk.
Şu ibne.
Yani anlayacağınız abone olmayı sakın unutmayın.
Olun. Yani.
Bakın.
Arkadaşlar ne diyeceğim ben?
Bu da benim Emre, yani 3 senelik bir cetvel.
Cetveli anasını sikeyim. <laughs> Bu da benim Emre'nin verdiği bir kalem.
Kalem değil oğlum o şey, flüt temizlemeci.
Ne ya? Allah ya.
<laughs>
Ben bunu ağzıma soktum lan.
Flütten çıktı oğlum o.
Evet.
Tabii arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim.
Dişlerim var mı?
Bekle, bekle, hemen geliyorum.
Sakın onu düşündüğüm şey yapma.
Yok.
Arkadaşlar bu arada Minecraft çekmeyi düşünüyoruz. Eğer Minecraft çekmemizi istiyorsanız yorum atın. Eğer çok yorum ya da 20 hiç bir yorum gelsin, Minecraft çekeceğiz. Çekerken de size Minecraft 1.8.1 amanı sikeyim yani.
Çık oğlum. Evet arkadaşlar.
Amına Haydar getirdi.
Haydar nereden biliyorsun lan? Tabi bu benim.
Üstünde Haydar yazıyor o yüzden.
Benim.
Ya.
Bekle bir tut, ben anlatacağım. Bu bir sopa.
Haydar. Arkasını çevirsene, bak ne yazıyor.
Tabi şurayı göstermek istiyorum.
Ben size Türkçe mealini çevireyim arkadaşlar.
Haydari.
Haydari geleceğim.
Geceler.
Geceler demişler. Ama yazını
Yani bu adamı bir tanesini yapıştır bir daha ister.
<laughs>
Yani çok güzel bir sopa. Kendim ürettim.
nasıl?
Türkiye'de sınırlı bir tane var. O da bende.
<laughs>
2001 yapım.
Neyse işte.
At bunu sen.
Minecraft 1.8.1 indirmeyi öğreteceğim. Eğer çok yorum gelirse.
Bunu yapmıyorsun oğlum.
Texture pack yapacağız, mapler yapacağız. Bir sürü şey yapacağız. Emre yetimhane yapacağız. Değil mi kanki? Yetimhane.
Ya oğlum o yetimhane bok gibi ya.
Ne? Sikerler lan senin Minecraft.
Kalemini sikeyim.
Neyse yetimhane Emre altını sıçıyordum. Her neyse falan filan internet.
Tamam 2 dakika olsun bari, dur.
Dur.
Hop.